Evet değerli müşterilerimiz, halı yıkama sektöründe halı alırken müşterimizden halıyı açar açmaz altın bulduk. Onun içinde altınlar çıktı.
Adana'da halı yıkama firmasında çalışan Mehmet Reşit Erkek, kadın bir müşterisinden yıkamak için halılarını teslim aldı. Başka bir adresten halı almak için hareket eden erkek, aracının arkasını açtığında halılardan birinin içinde cüzdan olduğunu fark etti. Cüzdanı açan Mehmet Erkek, içerisinde yaklaşık altı yüz elli bin Türk lirası değerinde altın bulduğunu görünce büyük şaşkınlık yaşadı.
Hemen işimi gücümü bıraktım, topar topar fabrikaya geldim abi.
Hemen iş yeri sahibi Seyfettin Altun'u arayarak durumu bildirdi. Altun ve Erkek müşteriye ulaşıp altın dolu cüzdanı eksiksiz şekilde teslim etti. Müşteri ise hem duygulandı hem de teşekkür ederek iki çalışana helallik verdi.
Halıları almaya gittik, halıları arabaya asladık. İsimlerini etikette halıya vurduk. Arabaya bindirdim. Başka bir adrese gittim. Kapıyı açarken halının içinde bir cüzdan fark ettim. O cüzdanı fark edince alınca fermanlı onu açtım. Baktım ki altın. Altın olunca hemen direkt fabrikaya geldim. Dedim ki bu halının içinde bu isim. E, hanımefendinin ismi vardı. Neyse hanımefendiye ulaştık, aradık. Dedi ki herhangi bir eşyanızı, değerli eşyanızı kaybettiniz mi, unuttunuz mu, içinden bıraktınız mı? Müşterimiz dedi ki altın. Altınca nasıl bir altın, ne içindeydi? Dedi ki mor bir cüzdan. Evet doğrudur, mor bir cüzdan, içinde altın vardı. Biz de apar topar teslim ettik. Altın sahibi biz gittiğimizde çok tedirgindi, şoktaydı. Bir üzüntü vardı, bir sevinç vardı. Yani biz altınları zaten sayılı bir şekilde teslim aldılar. En sonunda dedi ki Allah razı olsun deyince o bize yeterlidir.